8 Mart'ta İstanbul'da kadınlar pedal bastı bisikletleriyle sokağa çıktılar. Az önce özetlenen duruma onlar da dikkat çekti. Bir kadın daha eksilmesin dediler, sessiz çığlıklara pedal çevirerek ses oldular. Kadına şiddet her daim devam ediyor, her ne olursa olsun. Bunlar gerçek anlamda tasarı haline gelmediği sürece, yasa tasarısı olmadığı süre içerisinde bunlarla ilgili bunun önüne geçmemiz mümkün değil. Kadınlar e, hayatın mimarıdır. Lütfen mimarları öldürmeyelim. Yaşatalım ki yaşamaya devam edelim. Sessiz Çığlık Bisiklet Kulübü son 10 yıldır yaşanan 3000 aşkın kadın cinayetine dikkat çekmek için bir araya geldi. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde Şişli'den başlayıp Zeytinburnu'na kadar pedal çevirecekler. Zeytinburnu'na kadar pedal çevireceğiz. İki kişilik bisikletler de engelli kadınlara destek için etkinlikte de yerini aldı. Bu gördüğünüz tandem bisikleti görme engelli kadın arkadaşlarımızı e, sürüşüne yardımcı olabilmek için kullanacağız. Önde gören e, görevli gönüllü bir arkadaşımız oturuyor. Arkada da görme engelli kadın arkadaşımız oturacak. Arkada olmak güzel bir duygu. Eğer ne kadar kullanamıyor olsak da e, e, o atmosferi hissetmek, bisiklet kullanmak ve özgürce ...bisikletle gitmek çok güzeldi. Startta birlikte pedallar çevrilmeye başlandı. Etkinliğe birçok sivil toplum kuruluşu üyeleri de kendi bisikletleriyle katıldı. Şişli, Taksim, Eminönü ve Yeni Kapı yolları aşıldı. Şişli'den yola çıkan görme engelliler ve gönüllüler Yeni Kapı'da temel ihtiyaçlarını gidermek için mola verdiler. Molanın ardından pedallar yeniden çevrilecek. Kadına şiddete hayır denilecek. Tandem kullanan arkadaşlarımız yoruldu su içeceğiz, mola verip dinleneceğiz, devam edeceğiz. Final noktasına gelindi mesajlar verildi. Etkinliğe katılanlar yaklaşık 33 kilometrelik yolu açtıktan sonra Zeytinburnu'ndaki bitiş noktasına geldiler. Yol boyunca ilettikleri tek bir mesaj vardı. Ya kadına şiddete hayır diyoruz.